Şimdi size en temel ferforje makinelerinden biri olan EMBOSE01 kodlu soğuk hadde makinesinin bazı önemli avantajlarından bahsedeceğim. Makine gayet güçlü bir motora sahip. 7,5 kW gücündeki motoru ve konik dişli redüktörü ile kalın demirleri dahi soğuk olarak haddeleyebilirsiniz. Makine 100 milime 100 milim işleme alanı sunmaktadır. Böylece her ölçüyü haddeleyebilirsiniz. Dilerseniz 11 veya 15 kW motorlar opsiyon olarak sunulmaktadır. Makinede iki farklı çalışma modu vardır. Manuel modda ayar yaparken otomatik modda ise bolca üretim yapabilirsin. Hız kontrol ünitesi, makinede opsiyon olarak sunulmaktadır. Kalkışlarda rampa olarak kullanabilir ve motoru yormadan ayar yapabilirsiniz. Makinede acil durumlar için acil durum butonu bulunmaktadır. Aynı zamanda motor koruma rölesi sayesinde elektrik motoru her zaman koruma altındadır. Makine ile birlikte gelen kalıplardan bahsedecek olursak, lama, silme, kare ve profil köşe dövme kalıp setlerini ücretsiz olarak alacaksınız. Kare ve silme demirler aynı kalıp setinde haddelenmektedir. Ek olarak, kelepçe şeridi izleyebilmek için kelepçe formu kalıp seti, kare kanal açma seti ve 4 adet çizgi topu makine ile ücretsiz olarak gelmektedir. Kalıplar, 2379 Alman çeliğinden üretilmiş, ısıl işlem sertleştirme ve sementasyona tabi tutulmuştur. Standart olarak iki menevişlidir. Hiçbir sorun yaşamadan yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Yeni bir kalıba ihtiyaç duyarsanız biz her zaman buradayız. Kalıpların ömrü çok uzundur. 4 kalıptan oluşan bir set kalıpla 200 ton lama, kare, silme demiri haddeleyebilirsiniz. 3 ana set kalıp alacağınızı düşünecek olursak, bu 600 tona tekabül etmektedir. Desenli kalıp merdanelerinden bahsetmesek olmaz. Yüzlerce çeşit içerisinden dilediğiniz modeli sipariş edin. Makineyi satın aldığınızda iki farklı tasarıma sahip desenli kalıp modeli tarafınıza e-mail ile ücretsiz gönderilecek. Böylece dilerseniz kendi bulunduğunuz yerde bu kalıpları yaptırabilirsiniz. Makine ile birlikte gelen kalıplar yerine, farklı kalıp ihtiyaçlarınız varsa ücretsiz değişim imkanı sunuyoruz. Eğer sevdiğiniz bir renk varsa makineleri istediğiniz renk kombinasyonuna ücretsiz olarak boyuyoruz. Uluslararası nakliye esnasında makineniz zarar görmesin. Makineleri ücretsiz olarak sigortalıyoruz. Rakiplerinizden öne geçmek, Ferforje ürün portföyünüzü genişletmek, estetik ve görsel değerli modeller üretebilmek için Ferforje soğuk hadde makinesi kullanımı, işinize rakipsiz bir avantaj sağlar. Bizimle iletişime geçin, hemen teklif isteyin.